Geziye çıkan birçok insan ister kendisi gezisini ayarlamış olsun, ister herhangi bir turla gitsin, bunun mükemmel olmasını ve mükemmel geçmesini bekliyor. Halbuki gezilerin özünde birazcık macera vardır. Geziye çıkmak demek rutinin dışına çıkmak demektir. İnsan normalde çalışırken sabah kalkar, kahvaltısını yapar, işine gider, öğle yemeğini yer, sonra tekrar çalışmaya devam eder, akşam yemeğini yer. Yani düzenli bir hayatı vardır. Halbuki gezilerde birazcık macera vardır. Yani rutinin dışına çıkmak vardır. İlk olarak uçak veya arabayla gideceğiniz bir yere ulaşmak için hazırlık yaparsınız. Kahvaltılarınız aksayabilir, öğle yemekleriniz aksayabilir. Yolda giderken arabanızın lastiği patlayabilir, uçak rötar yapabilir. Bütün bunlara hazırlıklı olmanız lazım. Eğer bir insan bir geziye çıkıyorsa ve onun normal her şeyi mükemmel bir şekilde gerçekleşmesini istiyorsa aslında bu bir gezi olmuyor. Gezi dediğimiz şey maceralıdır, normalin dışındadır, rutinin dışındadır. Bu sebeple geziler iyi veya kötü geçsin unutulmazlar. Biz de gezimize çıktık. Almanya'dan Bosna'ya gelene kadar Çekya'yı geçtik, Slovenya'yı geçtik, Hırvatistan'ı geçtik. Her yerin farklı özellikleri vardı. Her durduğumuz yerde farklı şeyler gördük. Bazen kahvaltılarımız veya öğle yemeklerimiz aksadı. Bazen yol hiç bitmek bilmedi, sıcaktan bunaldık. Bazen çok rahat geçti, keyifli sohbetler yaptık. Yani demem o ki geziye çıktığınız zaman işin zevkine varmaya çalışın, anın tadını çıkarmaya çalışın. Eğer insan çok aşırı bir beklenti içine girmezse gezileri daha mutlu oluyor. Şu ana kadar yaptığım gezilerde yani birçok tur organize ettim. Birçok iş adamıyla veya arkadaşımla gezdim. Şimdi de çocuklarımı gezdiriyorum. Eğer insanlar beklentili olurlarsa gezilerden zevk alamıyorlar. Ama bir insan beklentisini ne kadar düşük tutarsa onun karşısına çıkan her şey ekstra güzel geliyor. Tabii bu şu demek değil, şayet bir tur şirketiyle anlaştıysanız ve size vaat edilen ve yapılması gereken şeyler yapılmadıysa bu onu şikayet etmemeniz anlamına gelmiyor. Ama o anı yaşarken onlarla didişmek veya sıkıntıları aşamıyorsanız problemler yüzünden üzülmektense zamanınızı keyifle geçirin, anınızı değerlendirin, daha sonra gidin, mahkemeye verin veya hakkınızı arayın. Ama bazı insanlara kızarak tatillerinizi rezil etmeyin. Biz de gezimize bu şekilde çıktık. Allah'a şükürler olsun şu ana kadar güzel bir gezimiz geçti. İnşallah bundan sonra da iyi geçer. Gezimize bu şekilde devam ediyoruz. Gezimizin ayrıntılarında buluşmak üzere. Bu arada ben çok yapmıyorum bunu ama videoları izlerken lütfen beğen butonuna basın, abone olun, paylaşın, daha çok kişiye ulaştırın ki biz de mutlu olalım. Şu an ezan okunuyor. Bosna Hersek'te ezan duymak çok güzel. Biz de zaten özellikle bunun için geldik buraya. Allah'a şükürler olsun, güzel de bir zaman geçti. Şimdi ezanımızı dinleyip namazımızı kılacağız. Görüşmek üzere.